Arkandaki adama bak. Neredeyse 10 dakikada bir telefonla görüşüp mesajlaşıyor. Sanki birini ya da bir şeyi bekliyor gibi. Bacağını da sürekli sallıyor. Tedirgin olduğu bayağı belli.
Aradığımız kaçakçı olabilir mi?
Göz hapsine almakta fayda var. Takipte kalalım.
Şuradaki yaşlı adam. Dikkat ettiysen sıradan birine benziyor ama yemeğine o hiç dokunmadı. Sürekli etrafını inceliyor. Masasındaki tabak çatalı düzeltiyor. Sonra bir noktaya dalıp gidiyor.
Çantası da önemli bir detay. Yemeğe gelirken bile çantayı yanında getirdiğine göre içinde önemli bir şeyler olmalı. Şuradaki orta yaşlı çifte ne diyorsun? Sence bu işin içinde olabilir mi?
Sanmam. Kendi halinde sıradan bir çifte benziyor.
Ay vallahi söylemeden geçemeyeceğim. Yemek boyunca gözümü sizden alamadım. Ne kadar tatlı, ne kadar uyumlu bir çiftsiniz öyle. Ay mutluluğunuz daim olsun.
Teşekkür ederiz.
Eşime de söyledim. Değil mi Hayri? Ay çifte kumrular gibiler maşallah. Siz kesin balayı için geldiniz.
Yok, balayı için gelmedik.
Biz geçen sene evlendik.
Öyle mi? Olsun olsun. Sizin gibi iyi anlaşan çiftler sıkılmazlar birbirinden. Çok iyi anlaştınız her halinizden belli. Değil mi Hayri?
Öyle öyle.
Ay siz de şaşırdınız tabii, böyle apar topar lafa girdim. Böyle sizin gibi uyumlu çiftler görünce tanışmadan duramıyoruz biz işte. Ben Nermin, bu da eşim Hayri.
Ben Ali, eşim Duygu.
Memnun oldum.
Biz de çok memnun olduk.
Ay biz de yeni insanlarla tanışmaya karı koca bayılırız. Değil mi Hayri?
Biz de öyle.
Ay öyle mi? Ay ne güzel. Siz de görüyorum ki yemeğinizi bitirdiğinize göre birer kahve içmeye ne dersiniz?
Biz...
Buyurun oturun lütfen.
Ay çok teşekkür ederiz. Hadi Hayri oturalım.